Alo.
Aramadın.
Arayacak mıydım?
E, numaramızı verdik o kadar. İnsan bir kibarlık eder arar, hatır sorar.
Kusura bakma.
Ne yaptın, halledebildin mi işlerini?
E, hallettim.
Kalacak yer buldun mu?
Şirketin misafirhanesinde bir oda verdiler.
Oh.
Ya şimdi burada kalacağım, sonrasında bakacaklarmış.
E, harika.
E iyiyim yani.
Aman iyi ol da bir de seni düşünmeyelim. Paran da yoktu senin. Bak eğer ihtiyacın varsa çekinme.
Yok. Avans verdiler, param var.
İyi, çok sevindim.
Hı hı.
Arada görüşelim ha. Yani çık gel. Başının sıkışmasını bekleme.
Tamam, sağ ol.
Dikkat et kendine. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Geldi mi?
Dışarıda. Seni bekliyor.
Nasıl? Doğru dürüst bir şey mi var?
İyi iyi. Fena değil.
Anlaşıldı.
Ben hiçbir zaman rahatsız etmedim Reşat'ı. Hayatına müdahale de etmedim. Ben gerçekten çok sevdim onu. Ha, belki inanmıyorsundur. Ama sırf ona olan sevgim yüzünden içinde bulunduğum bu durumu da kabulleniyorum.
Bütün bunları niye anlatıyorsun bana?
Ben Reşat'a zarar vermek istemiyorum. Hiç istemedim. Sen de bu durumu ona karşı kullanma. Sana yalvarıyorum.
Sen o adamı hiç tanımamışsın. Reşat Yaşaran'a kimse zarar veremez ki. O zarar verir ancak. Bunu da bile isteye yapar. Ona hiçbir şey olmaz. İlişkinize gelince beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Seninle olmuş, bir başkasıyla olmuş, yengemi aldatmış. Bunların hepsi benim hesaplarımın dışında.
Yazık, görüyorum ki sevmişsin o adamı. Ama bu ilişkide bir tek sen zarar görürsün. Ona hiçbir şey olmaz. Ben de üzülürsem bir tek senin için üzülürüm. Bence o yüzden koşarak kaç o adamdan. Dönüp arkana bile bakma.
Öyle olacak zaten. İstifa ettim.
En iyisini yapmışsın.
Beni dinlediğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için de seni tanımak büyük bir zevkti. Hayatımda, hayatımızda bir sürede olsa var olduğun için. Hesabı isteyelim ya. Kalkalım yavaş yavaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.